Var mı ötesi? Uğruna ölecek kadar var mı ötesi? Seviyorum işte. Dilim sevmiyor dese de yalan. Vallahi yalan, billahi yalan. Keşke, keşke konuşabilseydi kalbim. O zaman beni anlardın. Konuşamıyor. Konuşamıyorum işte. Kalbim işte viranedir. Gözü kör ve sağırdır. Ne desem, ne desem yalandır. Tek bir gerçek vardır. O da kalbimde saklıdır. Seviyorum işte. Var mı ötesi?